Merhaba arkadaşlar. Şimdi size kırmızı reishi mantarından bahsetmek istiyorum. Şöyle düşünün, içerisinde birçok aslında vitaminin kan değerlerini içerisinde barındırıyor. Yani kısaca şöyle anlatmak istiyorum size. Ginseng'ten dört altı kat daha fazla organik germanyuma, portakaldan yedi kat fazla C vitaminine, brokoliden on beş kat fazla magnezyuma, ıspanaktan üç kat fazla demire, bir somon balığından sekiz kat daha fazla omega üç yağ asidine, bir bardak sütten de altı kat daha fazla kalsiyuma sahip arkadaşlar. Güzel yanı reishi mantarı normalde piyasada kapsül ve bizdeki farkı şu, bizdeki sıvı şekilde arkadaşlar. Yarım çay bardağı portakal suyuna ne yapıyoruz? Bunu damlatıyoruz. Yetişkinler otuz damla günlük. Bu yaşa göre yine değişiyor. Bunu ne yapabiliyor? İçebiliyor. Bunu içtiğimiz zaman birincisi en önemli özelliklerinden bir tanesi hücre yenileme özelliğine sahip arkadaşlar. Hücrelerimiz yenilendiği zaman bu ne yapıyor? Kan değerlerini zaten tamamlıyor. Onun dışında damar tıkanıklığında, damar sertleşmesinde bunlar da etkili. Hücre yenilendiği için içteki birçok aslında organımızı, vücudumuzdaki hücreleri onardığı için hem iç anlamda sağlığımıza faydası var hem de cildimizin daha canlı, daha parlak olmasını sağlıyor. Aynı zamanda alerjik sorunlarda, yani alerjik hastalıklarda çok faydalı. Bunu içtiğimiz zaman kan değerleri tamamlandığı için saç dökülmesi yaşayan insanlarda direkt saç dökülmesini durduruyor. Çünkü saçlarımız kanla beslendiği için kan değerlerimiz de bu değerlerle aldığı için ne yapıyor? Saç dökülmesini duruyor ve daha canlı olmasını sağlıyor. Onun dışında bunu ne yapabiliriz? Halsizlik sorunu olan insanlara verebiliriz. Halsizlik, bitkinlik sorunlarında çok etkili. Uyku problemleri olan insanlara verebiliriz arkadaşlar. İçerisinde de bol miktarda kalsiyum deposu olduğu için herkes rahatlıkla kullanabilir. Daha enerjik, daha dinç bir şekilde kendisini hissedebilir arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum, birçok soruna faydası var.